Merhaba arkadaşlar. Eşkenar üçgen ve ikizkenar üçgenle alakalı soru çözümü yapacağız. Ee, bahsettiğimiz kuralları burada arkadaşlar görmeye çalışacağız. Onlarla alakalı neler gelebilir karşımıza. Biraz da klasik sorular eklemeye çalıştım. Birlikte inceleyelim. Evet, ilk sorumuz sanırım bir ikizkenar üçgen A B ile A C eşit vermiş on üç on üç. B C'ye iki vermiş yazalım. B D'ye de yirmi iki vermiş yazalım. Şimdi arkadaşlar bir ikizkenar üçgen görürsek şunu yapalım. Yani ikizkenar üçgendeki en önemli durumlardan birisidir. Tepeden indirdiğimiz dikme arkadaşlar tabanı, ki burada taban toplamda bakarsanız yirmi dört birim. Bu gönderdiğim dikme buraya iki eş parçaya bölecek. yirmi dördü ikiye bölersem sol taraf on iki, sağ tarafın on iki olması gerekiyor. O zaman buraya on kalacak. Bu durumda arkadaşlar şurada bir özel üçgen çıktı bakın. Bir şey on iki on üç üçgeni. Sanırım burada bu üçgenin beş on iki on üç olduğunu görüyoruz. Şuraya beşi yazacağız. Buraya beşi yazarsak şu indirdiğimiz dikmeye de arkadaşlar h dersek bakın elimizde şöyle bir üçgen oluşuyor içeride. O üçgeni şöyle dışarı çıkartalım. A, H, D. Burada on yazıyor. Burada beş yazıyor. Burada da x yazıyor. X'i bulacağız. Burada arkadaşlar daha önce dik üçgenler kısmında bahsettim. Kaçıranlar oradan izleyebilir. Bir kural vardı. bire iki kat oranı varsa dik kenarlarda bakın beş ve on iki kat oran var. O zaman hipotenüs kısa kenarın kök beş katı daima. Buradan arkadaşlar aradığımız x uzunluğu beş kök beş gelecek. Bunu Pisagor yaparak da bulabilirsiniz. Mesela bu kuralı bilmiyorsanız zor değil aslında. Hani ikinci bir yol olarak şunu söyleyelim. Ee, x'in karesi doksanın karşısında x olduğu için onun karesi artı beşin karesi yaparsak burası yüz yirmi beş geldi. Bir sayının karesi yüz yirmi beş ise bu sayı arkadaşlar kök yüz yirmi beş olacaktır. yüz yirmi beşi ben yirmi beş çarpı beş diye düşünürsem yirmi beş dışarıya beş diye çıkacak. Diğer beş de içeride kalacak. beş kök beş aradığımız doğru seçenek olarak gelebilir arkadaşlar. Peki. Devam edelim. Diğer sorulara bir bakalım arkadaşlar. Bu sorunun çözümü bu şekilde olacaktı. <clears throat> Evet. Burada A B ile A C eşit. Yine bir ikizkenar üçgen. Bakın ama ben bu kuralı bu şekli görünce bir kural benim aklıma gelmeli. Şimdi bu kural nedir arkadaşlar? Bakın bir ikizkenar üçgende içerideki seçilen dikmelerin bakın arkadaşlar A B ile A C eşitse ikiz kenarlara indirilen bu dikme parçalarının toplamları ikiz kenarlardan birine çizilen yüksekliği verir. Yani şöyle, ben üçgenimi yeniden dışarıya çizeyim. Bu üçgenim benim A B C. Bakın bu ikisinin toplamı, ben bu ikisinin toplamına x diyeyim. Bunu arıyorum. X'i bulacağım. Peki neresidir x?
Arkadaşlar x ister burasıdır, ister buradan çizdiğimdir. Önemli değil hangisi oldu. Ben şunu çizmek istiyorum. Yani burası x olsun. Çünkü ikisinin toplamı kural vardı. İkiz kenarlardan birine çizilen dikmeyi verir. Yani ya bunu verir ya da şuradan çizdiğiniz dikmeyi verir. Hangisini isterseniz ben bunu çizdim. Peki şimdi neler yapacağız? Bu açı yetmiş beş derece ise ikizkenar olduğu için şu açıda yetmiş beş derece gelecek mi? Geldi. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli ise tepeye bir otuz derece kaldı mı arkadaşlar? Kaldı. Bu otuz dereceyi şeklimize yazalım. otuz. Burada arkadaşlar A B on sekizmiş. Bu kenarın on sekiz olduğunu bize vermiş. Ve dikkat edersem şu üçgen bir otuz altmış doksan üçgeni. otuz altmış doksan üçgeninin kurallarını artık bilmeliyim. doksanın karşısında on sekiz varsa otuzun karşısı yarısıydı. dokuz. Ki buraya da x demiştik zaten. Bu da bizim aradığımız doğru seçenek oldu. Kuralı bilmemiz gerekiyor mesela bu soruda. Peki devam edelim. Diğer sorumuza bakalım. Evet, burada yine bir ikizkenar üçgen verilmiş. A B ile A C onar birim uzunluğa sahipmiş arkadaşlar. Bize A B'yi yirmi olarak yazmış. A C de yirmi olacak. Ee, bunu vermemiş, buraya yazmamış. Biz yazalım. Bunlar on, on oldu. Şimdi burası otuz iki. Alt taraf. Üçgen ikizkenar. O zaman ne yapıyorum? Hemen tabanı da verdiyse bana dikmemi gönderiyorum. Bu gönderdiğim dikme otuz ikiyi on altı on altı bölecek. Buraya on altı. Buranın on altı olması için buraya dokuz kaldı. Arkadaşlar buraya bu dokuz yazarsam. Şimdi şu sol tarafta on altı bir şey yirmi üçgeni var arkadaşlar. Buranın on iki geldiğini üç, dört, beşin katlarından görebilirim. Daha sonra burada dokuz, on iki, şurada da bir özel üçgen var. Buranın da on beş geldiğini görebilirim. Şuraya H yazarsam bunu da A H D üçgeninde söylemiş oldum. dokuz, on iki, on beş çıktı. Şimdi arkadaşlar bize buradaki parçayı soruyor. Buradaki parçayı bulabilmek için yani aslında burada ee, bir yine kural var arkadaşlar ama hani o kural biz aslında onu anlatmadık. Bu soruda varmış. Ben onu gözden kaçırmışım. Buraya ben x dersem bu bir kenar ortaydır. Bize burada bunun uzunluğunu sormuş. Bunu arkadaşlar şöyle yapacağız. Bunu ilerleyen haftalarda anlatacağım. Burada kenar ortay teoremi diye bir kural var. Onu uygulayacağız. O kural şunu söylüyor. Buradaki x'in karesinin iki katı artı indiği kenar yirmi birim. O zaman yirminin karesinin yarısı diyeceğiz. Eşittir. Şu kalan iki tane kenarın toplamları karelerinin. yedinin karesiyle on beşin karesi. Bunu hangi üçgende yaptık? A D C üçgeninde uyguladık arkadaşlar. İşlemleri yaparsak iki x kare dört yüz bölü ikiden iki yüz.
Eşittir. yedinin karesi on beşin karesi iki yüz yirmi beş yapıyor. Buradan arkadaşlar e, işlemleri yaparsak iki x karenin yetmiş dört geldiğini göreceğim. Bu iki yüzü diğer tarafa atınca. Her tarafı ikiye bölersem x kare otuz yedi geliyor. X'in alacağı değer ise buradan kök otuz yedi birim olarak çıkıyor arkadaşlar. E, bu şekilde bir çözüm burada ancak mümkün gibi gözüktü bana şu anda. Evet. Yani bunu da arkadaşlar aslında çizimde de biraz hata var gibi gözüküyor. E, farklı bir yol var da ben oranın kafa karıştıracağını düşündüm. O yüzden kenarortay teoremini uygulamak istedim. Ama dediğim gibi bunu ilerleyen haftalarda tekrar konuşacağız. Peki devam edelim. Evet, burası. Şimdi arkadaşlar bakın, ikizkenar üçgendeki önemli durumlardan birisi yaki dediğimiz bir olay vardı. Bu çok önemli bir kural bence ikizkenar üçgende. Şimdi biz bunu burada göreceğiz. Şimdi ne var? Burada hemen nereden anladık yakiyi? Arkadaşlar bakın, yaki yükseklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenar dörtlüsünden oluşan bir durumdu. Burada bakın ben bir açıortay görüyorum. Ve bu açıortay buraya dik olarak inmiş. Yani bir yükseklikte görüyorum. Yarım böyle. Var gibi yok gibi duruyor sanki. Şimdi ben buradan bu yakiyi nasıl oluşturabilirim? Bana bir üçgen lazım. Ama üçgen yok. O zaman şunu arkadaşlar şöyle uzatırsam aşağıya doğru. Buraya da bir harf verirsem işte F dersem buradaki A F C üçgeni buradaki I harfini yani ikizkenar üçgeni oluşturur. Çünkü yüksek açıortayım var, yüksekliğim var. Kenar ortayım oluşur. sekiz ise sekiz yazabilirim buraya. Ve sonra soruyu okurum. Soruda bana bir bilgi veriyor çünkü adam. Soruda bana verdiği bilgi şu parçanın buraya paralel olduğu. E bu parçayla bu parça paralel. E şuradaki A D ile D F de eşit. Yani bakın E D ile F D paralel verilmiş. Sonra A D ile D F de eşit verilmiş. Bu durumda arkadaşlar E D'nin bir adı vardır ki onun da adı orta tabandır. Orta tabansa burası dört ise burası yine kaç gelir? sekiz gelir. Bize sorulan yer B C kenarıydı. sekiz artı sekizden aradığımız cevap on altı birim çıkacak arkadaşlar. Çözümümüz böyle güzel bir soru bu. Peki kapatıyorum ve diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, ikizkenar üçgende bakın ben burada iki tane kural görüyorum. İkizkenar üçgenimi ben arkadaşlar burada hemen hızlı bir şekilde belirlemek istiyorum ilk önce. Şöyle yapalım. Kalemimizi de bir tık kalınlaştıralım. Bakın şimdi. Benim elimde şöyle bir ikizkenar üçgen var burada. Şuradaki A B C ikizkenar üçgenmiş. Bunu nereden anlıyorum? Soruyu okuyorum. A B ile A C'yi eşit vermiş adam bana. İkizkenar üçgeni ben gördüm. İkizkenar üçgeni görürsem içerideki şu iki tane parçanın toplamı bana ikizkenara çizilen yüksekliği verecekti. Ben böyle bir kural formülü hatırlıyorum. Ve aynı zamanda burada bu bir ikizkenar üçgen olduğu için dışarıdan yapılan çizimlerde de L M denilen uzun parçadan L K denilen kısa parçayı çıkartırsam da yine ikizkenara çizilen bir yüksekliği verecek. O zaman bu durumda P E ile P H'ın toplamı L M ile L K'nın farkına eşit. Peki bana P E ile E, E H arkadaşlar şurası yanlış yazmışım. P E ile E H'ı sekiz vermiş. E bana adam arkadaşlar L K'yı da iki vermiş. E bu ikisi birbiriyle eşit gelecekse mecburen L M'ye kuraldan dolayı on gelmesi gerekiyor ki on eksi iki sekizi versin. Yani bu da ikizkenar üçgenin ikizkenarlarından birine çizilen bir yüksekliğin uzunluğuna eşittir arkadaşlar. Buna da dikkat edeceğiz. Peki çeviriyoruz. Diğer sorumuza bakacağız. Şimdi diğer sorumuz, bakın burada yine ikizkenar üçgenle alakalı bir kural sorusuydu bu ki ikizkenar üçgen konu anlatımında bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Peki biz burada ne yapmıştık? Ona bir bakalım. Arkadaşlar buradaki bu A H uzunluğu, bu görüntü bir ikizkenar üçgense ben şöyle bir formül yazdım A H uzunluğu için. Dedim ki A H uzunluğu D E'nin yarısıyla E F'nin toplamına eşittir. Üçgenin ikizkenar olduğunu görüyorum. A H'ı sorduğunu görüyorum. D E ile E F'nin uzunluklarının verildiğini de görüyorum. O zaman işim çok basit artık. Ben buraya altı yazacağım. Buraya da altı yazacağım. altı bölü ikiden üç. Yanında bir de altı var. Toplarsam aradığım cevabım dokuz geldi. Çok kolay bir şekilde karşımıza gelecek arkadaşlar. Peki çeviriyoruz. O zaman diğer sorumuza bir daha bakalım. Burada bir eşkenar üçgen sorusu ki bakın bu soru çok güzel bir soru. Şimdi eşkenar üçgende kurallarımızı gördüğümüz zaman dikkatlice incelersek eşkenar üçgenin içindeki bir noktadan kenarlara çizilen üç tane paralelin toplamı bir kenara verecekti. Bakın arkadaşlar hemen kısaca hatırlatacağım. Paralel, paralel ve bu da buraya paralel olsun. Bu içerideki parçalar X, Y ve Z diyelim. Bu X, Y, Z buna kenara verir. Ama eğer bunlar dik olsaydı buraya dik, buraya dik ve buraya dik çizilseydi, bunlara yine X, Y, Z deseydik, bu sefer X, Y, Z bana yüksekliği verirdi arkadaşlar. Peki o zaman ben bu durumda burada ikisi de var. Hem paraleller var hem dikme var. Ne yapacağım? Hangisi fazlaysa onu kullanacağım. Paraleller fazla. O zaman dikmeyi en son kullanacağım. Paraleller fazla da bir tanesi eksik. Eksik olanı biz çizelim. Bakın bu aşağıya paralel. Burası sağ kenara paralel. Soldaki kenara bir paralel yok. Onu ben çiziyorum. Çizdim. Şu. Bu üç tane paralelin toplamı bir kenara verecek. Şimdi bakalım. B H ile H C on olmuş. Şuralar on olmuş arkadaşlar. K L sekizmiş. K E dörtmüş.
A B C eşkenar üçgenmiş arkadaşlar. E şimdi eşkenar üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgen olduğu için buradaki bir kenar yirmi olduğundan dolayı sekiz artı dört on iki ise şu çizdiğim uzunluğunda bir kenardaki yirmiyi vermesi için mecburen kaç gelmesi gerekiyor? sekiz gelmesi gerekiyor. Çünkü eşkenar üçgen ikizkenar üçgenin özelliklerini sağlar demiştik arkadaşlar. Buraya bu sekizi yazdık. Ve bu sekizi yazdıktan sonra şuraya bir harf verelim. M diyelim. Benim elimde şöyle bir üçgen oluştu arkadaşlar bakın. K, H, M. Şurası doksan. Burası sekiz ve burası X. Peki burada bir açımız var. Bakın şu uzunluk buraya paralel çizili. Bakın şu üç ok buraya paralel. O zaman şu açı altmış derece olduğu için eşkenar üçgen diyor ya. Bakın burası da altmış derece olmalı. Çünkü bunlar yöndeş açılardır. E bu adam altmış derece ise ben şuraya bir altmış yazarsam, e bir de doksan varsa, bir de buraya ne kaldı o zaman otuz. E şimdi doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört olacak yarısı. altmışın karşısı da dördün kök üç katı gelecek. Bizim aradığımız uzunluk da x uzunluğuydu. Bu da dört kök üç birim çıkacak arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. Buradaki eşkenar üçgenin siz aynı zamanda ikizkenar üçgen olduğunu hatırlayıp bu kuralları sağladığını görmelisiniz. Zaten ben görüntüyü görür görmez e, bu dedim ikizkenar. Hemen ikizkenarın e, kurallarını uygulamaya başladım. Ama e, burada arkadaşlar biz eşkenar üçgeni de kullanarak sorunun çözümüne ulaşabiliriz. Peki. Devam edelim. Diğer sorumuza geçelim. Bu arada pardon özür dilerim. Yanlış söyledim ben herhalde anlatırken. Buradaki üçgenimiz eşkenar üçgen olduğu için bu sağ taraftaki söylediğimiz kurallar eşkenar üçgen kuralı. Ben ikizkenar dedim sanırım oranlarla alakalı. Çok özür, orada yanlış söyledim. Bunlar eşkenar üçgenin kurallarıdır. Eşkenar üçgen özelliklerinden faydalandık biz bu soruda. Bu sorunun ikizkenarla bir alakası e, hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Onu da tekrar burada belirteyim. Yanlış anlaşılma olmasın burayla ilgili. Peki. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Peki kapatalım burayı. Buraya bakalım. Bakın burada evet az önceki yukarıdaki yazdığım kural. Arkadaşlar içeride üç tane parça var değil mi? Bu sefer bunlar dikme. Bakın bunlar dikme ise bu üç parçanın toplamı ki bana vermiş buraya altı kök üçü. Bu bana yüksekliği verecektir. Peki yükseklik yani altı kök üç nasıl bulunur eşkenar üçgende? Bir kenarın kök üç katının yarısıyla bulunur. E buradaki işlemleri yaparsam kök üçler birbirlerini götürdü. Kenarın yarısı altıyı verecekse kenar kaç geldi arkadaşlar? on iki geldi. Ben kenarı buldum. E çevresini soruyor. E tüm kenarlar on iki ise çevrenin de arkadaşlar on iki çarpı üçten otuz altı geldiğini sanırım çok kolay bir şekilde görebiliriz. Peki. Bu soru da kolaydı arkadaşlar. Çevirelim, diğer soruya geçelim.
Evet, bir eşkenar üçgen sorusu daha var arkadaşlar. Bazı kenarların uzunluklarını bize adam soruda vermiş. Ee, bir yerleri bulmamızı istiyor. Bakalım deneyelim, bulabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar burada neler yapacağız ona bir bakalım. Ee, yani şöyle bakın, bir kenar on iki birim. Ya bakın eşkenar üçgende arkadaşlar çok basit bir şey biliyorum. Yani şurası altmış derece değil mi? O zaman ben altmışı kullanayım hemen. Diki göndereyim arkadaşlar. doksan, altmış, otuzumu oluşturayım. otuzun karşısı iki gelsin. altmışın karşısı da iki kök üç gelsin. Şuraya da M diyelim. Şurada E D K bir dik üçgen var bakın. Onu çizelim şöyle. E D K dik iki kök üç kök yirmi bir ve M arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben burada Pisagor'umu atıyorum. Kök yirmi birin karesi eşittir M'in karesi artı iki kök üçün karesi. Kök yirmi birin karesi m kare, iki kök üçün karesi on iki. on ikiyi diğer tarafa atarsam dokuz eşittir m kareden. M kaç gelecek? üç gelecek. M'i ben buldum. Şurası da üç geldi. E arkadaşlar şimdi artık soru bitti sanırım. Toplam bir kenar sekiz artı dörtten on iki idi. üç artı iki beşi buradaysa x'e kaç kaldı? on iki eksi beşten x'in uzunluğu yedi birim çıktı. Bir eşkenar üçgenim varsa arkadaşlar altmış dereceyi iyi kullanmaya çalışalım. Ben burada altmış dereceyi güzel bir şekilde kullandığımı düşünüyorum. Peki buna dikkat edelim. Çevirelim arkadaşlar. Evet, burası yine bir eşkenar üçgen sorusu. Bakın yine bir yerde altmış derecem var. Bu sefer biraz yandakinden farklı gibi duruyor ama aslında aynısı. Bakın burada bir altmış derecelik açım var benim. Hemen kullanalım. Şuradan diki çizelim. altmışı kullanmak için yapıyorum bunu. E, doksan, altmış, otuz oluştu burada. doksan altıyı görüyorsa otuz üçü görüyor. altmış üç kök üçü görüyor. Buraya da M diyelim. Ben M'i bulabilirim şuradaki A K D üçgeninde. A K D üçgeninde Pisagor yapıyorum. Ne diyorum? iki kök on üçün karesi eşittir M kare artı üç kök üçün karesi. iki kök on üçün karesi elli iki eşittir M kare artı üç kök üçün karesi yirmi yedi. Bunu diğer tarafa atarsam yirmi beş eşittir M kare bulacağım. Buradan M kaç gelecek? beş gelecek. Şimdi M'e ben beş yazarsam arkadaşlar bir kenarı kaç buldum? Buraya beş yazarsam üç artı beşten bir kenar sekiz geldi. Buranın da sekiz gelmesi gerekiyor. Çünkü üçgenimiz eşkenar bir üçgen. altısı buradaysa x'e kaç kaldı o zaman? iki kaldı. iki bizim aradığımız bu soru için doğru seçenek olacak arkadaşlar. Peki. Çeviriyorum yine burayı. Bakalım sorumuz var mı? Evet, burada bir sorumuz daha var arkadaşlar. Buna bir bakalım. Bu da son sorumuz olacak. Bakın arkadaşlar bu da bana eşkenar üçgenin bir kuralını hatırlatıyor. Bu kural neydi? Bu kural arkadaşlar dışarıdan böyle dikme parçaları varsa, dıştaki bir noktadan çizilen dikme parçaları varsa, Yani baştaki ve sondaki diyelim. Yani K L ile K M dıştakilerin toplamlarından ortadakini çıkartırsam arkadaşlar ben yeni bir yüksekliği bulacağım. Peki yapalım orayı. Arkadaşlar K L'yi altı vermiş. K M'yi beş vermiş. K H'ı iki vermiş. O zaman dokuz buldum yüksekliği. E, yükseklik dokuz ise yükseklik nasıl bulunuyordu arkadaşlar eşkenar üçgende? Kenarın kök üç katının yarısıydı. İçler dışlar yaparsam on sekiz eşittir kenar çarpı kök üç gelir. Her tarafı kök üçe bölersem on sekiz bölü kök üç kenar çıkar. Bu bir eşkenar üçgen. Bunu kök üçte genişleterek bir kenarı bulabilirim şimdi. Paydadaki kökten kurtulalım. Burası on sekiz kök üç bölü üç yapıyor. on sekizde üç sadeleşirse altı kök üç bulacağım bir kenarı. E bana A C'yi sormuş. Nereyi sorduğunun bir önemi yok ki. Sonuçta eşkenar üçgen olduğu için tüm kenarlar altı kök üç birim uzunlukta. Evet arkadaşlar. Bunlar bu kadardı. Şimdi ben bunların P D F'lerini de arkadaşlar e, yükleyeceğim. Lütfen çıktısını alıp ilk önce kendini çözmeye çalışırsanız, bu şekilde yazarak takip ederseniz daha iyi olacaktır. Görüşmek üzere.